Kartal pençesi gibi, kartalın avı yakaladığı gibi sıkıştırıyorum ayağımı. Bu. Kaç. Bu kotegaeshi burada biter. Gerek kalmaz kotegaeshi'ye. Fakat oldu ki bas bana ya da bastıktan sonra ne olduysa kaçtı.
Kaç.
Hemen kolu yana. Bu. Tekniklerin yapılış şekli, daha doğrusu sebebi tekrar bana saldırmasın diye. Yani düşüp kalksın ya da düştükten sonra hayat devam ediyor. Gene kalkacaktır. Ama öyle bir yerde yapın ki bir, iki, bu. Aikido öğrenmek istiyorsanız eğer gücü, gururu, kibiri kapıda bırakacaksın. Eğer güç olursa direnç olacak. Direnç olacaktır. Ve sonuç düşürmek değil, gaye düşürmek değil. Sonuç düşüyor. Ama normal hayatta buraya düştüğü zaman bir daha kalkamaz. Fakat an
Burnuna gözüne giriyor değil mi?
bu sadece burun değil. Öyle bir noktasını hedef alın ki tekrar kalkamasın ayağa. İlle de burun olması gerekmiyor. Örnek. Bir, iki.
Yani şu gırtlağını alt.
Evet, size zaman kazandır onun kalkması için. Ve Kotegaeshi'de bir, iki, üç yere baskı vardır. Bu değil. Çok esnek arkadaşlarımız var aramızda.
Ters dön.
Çalışmıyor. El buraya kadar gidiyor. Ama üç noktaya baskı yaptığın zaman bir, iki, bir, iki, üç. Bir olmasa ötekinde mutlaka bir zarar görüyor. Şimdi çalışacağımız şey kotegaeshi gene bu. Bir, iki. Kılıcın ucu hasmın gırtlağını görüyor. Ve tabii ki kaçmak zorunda ayaklarını birleştiriyor. O zaman da bu. Deneyin, sonra iki türlü daha kotegaeshi'miz var. Siz de deneyin, alın elinize bir kılıç.